Hayat yolculuğum otuz dört yıl önce başladı. Tıpkı Metro İstanbul gibi. Babamın kucağında binmişim tramvaya ilk kez. Babam büyük bir heyecanla anlatmış o ilk tramvay hattını. O zamanlar demiryolu ağımız pek geniş değilmiş. Ama zamanla gelişmiş, büyümüş. Açılan her yeni hatta farklı ülkelerden gelen araçlarla tanışmışız. Metro İstanbul'un ustaları önce bu araçların bakımında uzmanlaşmış. on yedi farklı modelden araçları yüzlerce kere klimasından motoruna söküp takmışlar. Ve sonra biz niye kendi aracımızı yapmıyoruz diye bir hayal kurmaya başlamışlar. Ardından kendi elleriyle ilk yerli tramvayların prototiplerini yapmışlar. Zamanla daha da geliştirerek dördüncü nesil aracı tasarlayıp hizmete almışlar. Ancak rüya kısa sürmüş. Bir irade projeyi durdurmuş. Onca emek rafa kaldırılmış. Sonra, sonra birden her şey değişti. Benim de içinde olmaktan gurur duyduğum bu ekiple yepyeni bir başlangıç yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gelecek vizyonuyla otuz dört yıllık Metro İstanbul tecrübesi tescilli Ar-Ge merkezimizin çatısı altında birleşti. Şimdi yüzde yüz Türk mühendisliği ve tasarımıyla yerli üretim aracımız Tram otuz dördü hayata geçiriyoruz. Onu tasarlarken oturanın da rahatını düşündük, ayakta yolculuk edenin de. Hem engellinin hem de bisikletlinin konforunu ve güvenliğini hesaba kattık. on altı milyonun sesine kulak vererek ve yolcularımızın konforunu en ince ayrıntısına kadar düşünerek tasarladığımız Tram otuz dört, yeni nesil bir İstanbullu. Raylı sistemlerde altın çağını yaşayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde teknoloji ve tasarım harikası yerli tramvay aracımız Tram otuz dördü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemize hediye ediyoruz. İstanbul'un markası Tram otuz dört. Yüksek teknolojisiyle dünyayla rekabete hazır. Ne mutlu bize, ne mutlu İstanbul'a, ne mutlu Türkiye'ye.